Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni bir pubg mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Uzun zamandır uzun video atamıyordum. Malum okullar açıldı, dersler falan derken yani okula gidiyoruz. Yani malum vakit olmuyor. Ama bugün 1.6 güncellemesi gelmiş ve ben de vaktimi ayırarak o güzel canım EMUTI abonelerine çok güzel bir video hazırlamaya çalışacağım. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olup günü gününe büyüyen EMUTI sayfasına katılmayı unutmayın dostlarım. Abone olan, like atan herkese canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman sevgiler. Bugün dostlar ücretsiz bedava klasik sandık gelmiş, malzeme sandık gelmiş, malzeme sandığı kuponcuğu gelmiş, ücretsiz Scarlet deseni bile getirmiş pubg mobile ya. Hey gidi pubg mobile, helal olsun be sana. Bugün dostlar bu ücretsiz beleş ödülleri bu videomda sizlerle birlikte inceleyeceğim. Zaten şu anda görmüş olduğunuz gibi daha kaynak paketlerini vesaire hiçbir şey indirmedim. Şu an oyun güncellemeyi aldım, direkt açtım, kayda başladım yani. O yüzden birer like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Cansınız. Şimdi o zaman ilk önce şöyle etkinlik kısmımıza bakalım dostlar. Etkinliğe geldiğimizde burada sezon heyecanı diye bir başlık var. Burada 8 tane malzeme sandığı, kupon parçacığı ve bir tane de Royal Pass görev kartı var M3'e ait. Burada bir tane malzeme sandığı ve bir tane klasik sandığı var. Bunun ödüllerimizi hızlı bir şekilde hemencik toplayalım. Güzel. Allah razı olsun. İyi iyi. Hiç yoktan oyuna güncelleme almadık ya, yükleniyor falan yazıyor ama bizim için bir problem olacağını zannetmiyorum. İlk ödüllerimiz burada dostlar. Şöyle hemen unuttuğumuz bir şey var mı bakalım. Unuttuğumuz bir şey şu anlık yok. Burada da 40 düşman öldürerek bir kıyafet alabiliyormuşuz. Fakat süreli. Süreliler bizi ilgilendirmez dayı. Geç bunu. Şimdi önerilenlerden şöyle haftalık giriş diyelim. Bakıyoruz. Tamam, buralarda da hiçbir şey yok. En önemli kısma geldik. Ücretsiz Scarlet deseni. Görmüş olduğunuz gibi çağrıyı hepiniz biliyorsunuzdur dostlar zaten. Burada Facebook'taki arkadaşlarınızı çağırarak buradan görevleri vesaire tamamlıyorsunuz. Buradan da takas yardımıyla ne diyor? Bakım ödülleri yükseltildi. 196 puan takas edilerek 118 çağrı jetonu oluşturuldu. Tamam diyelim hemen hızlı bir şekilde. Tamam dedik. Dostlar görmüş olduğunuz gibi bakır yeşili Scarlet diye bir ürün gelmiş. Yaban sırt çantası ve burada bir sürü şeyler var. İşte premium sandık şeyi, klasik sandık, malzeme sandığı. Buradan çeşitli sandıklar da alabiliyorsunuz. Az öncekilerin üzerine binlerce sandık katlayabilirsiniz. 15-15 alabiliyormuşuz. Bir tek malzeme sandığı 20. Yani yaklaşık olarak bir bunlardan birer sandık, bundan da iki sandık almış oluyoruz. Ya Scarlet deseni güzelmiş yani, hiç yoktan zaten bende neredeyse 7-8 tane Scarlet deseni oldu. Hemencik videomuzu şey yapmayayım zaten, çok uzatmak istemiyorum. Yani Scarlet desenimiz de böyle dostlar. Şimdi atladığımız başka bir şey var mı? Hemen dur, aklıma geldi. C1S1 sezon yazıyor ve kırmızı bir nokta var. Buraya tıklıyoruz dostlar.
Zaten bu sezon rank kastım, sıralamaya görebilirsiniz. 4588'e kadar anca gelebildim. Burada Cycle maceraları diye bir yeni bir yer gelmiş dostlar. Buraya tıkladığımızda burada Cycle ödülleri diye bir şey var. Buraya tıklıyoruz ve burada hangi kademeye kadar geldiysek, mesela ben as kademesine kadar geldim. Burada as'a kadar ödüllerimizi alacağız. Burada BP ve gümüş parçacık kazanmış oluyoruz. Hemen şöyle geç. Tamamlandı. Bunu da geç. Tamamlandı. Şimdi dostlar bakalım altta ne diyor? Madalya almak için tamam, bunları şey yapmış olduk. Şimdi ödüllerimizi de almış olduk. Dostlar videomuz buraya kadardı. Başka eksik yaptığımız bir şey sanırsam yok. Umarım ki yararlı olmuştur. Güzel, ücretsiz şeyleri, yeni sezonda gelen ücretsiz şeyleri sizlere göstermeye çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuza da bol bol yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın canlar.